Gül Bahçesi.
Sayın dinleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu bilinmesi gereken dört şey. İnsanoğlunun uzunca bir ömrü olsa ve bunun tamamını ibadet ve taatla geçirse de dört şeyi bilmedikten sonra hiçbir kıymet ifade etmez. Bu dört şey mutlaka bilinmelidir. Bunların birincisi ve başında geleni marifetullah. Rabbini tanımalı, onun varlığına ve birliğine inanmalı. Yaratıcı olmazsa yaratılan da olamaz. Bu düşünceyi içine yerleştirmelidir. Bütün kainatı en mükemmel şekilde yaratmış, bundan daha mükemmeli de olamaz. Önce kendimize bakalım. Hiçbir eksiğimiz yok, hiçbir fazlalığımız da yok. Hiçbir uzvumuzda daha fazla olsaydı veya daha eksik olsaydı daha güzel olurdu diyemeyiz. Mesela iki el çoktur, tek el de kafiydi veya ikisi az, üç olsaydı daha rahat ederdik denemez. Parmaklarımız da öyle. 10 parmağımız var. 11 veya 12 olsa veya daha fazla olsaydı daha iyi olurdu veya bunlar fazla, daha eksik olsaydı daha iyi olurdu diyemeyiz. Bu parmakların dizilişi de çok mükemmeldir. En güzel şekilde dizilmişlerdir. Bunlar yer değiştirirse bu kadar rahat yaşayamayız. Rabbimiz bize bunca nimetler ihsan etmiş, bunları yiyebilmek için bizlere iştah da vermiş ve çiğneyebilmemiz için de dişler vermiştir. Bu dişleri bebeklere vermemiştir. Çünkü bebekler anne sütünden başka bir şey yemezler, içemezler. Anne sütü içebilmek için de dişlere gerek yoktur. Diş olsa eğer bebeklerde annesinin göğsünü acıtır ve onu rahatsız ederdi. Onun için bebeklerde diş yok ama bizde diş var. Çünkü bizim artık yemeğe ve içmeye ihtiyacımız var. Bu dişleri 32 tane yaratmış. Eğer bunu yekpare bir kemik halinde yaratsaydı ne kadar büyük sıkıntı çekerdik. Bir tarafı bozulsaydı komple dişin hepsini çekmemiz gerekirdi. Hem çekilmesi zor olurdu ve hem de en ufak bir çürükten dolayı tamamen dişsiz kalırdık. Bu 32 dişin bir iki tanesi bozulsa, çekilse bile diğerleriyle idare etmemiz mümkündür. Ve bunların dizilişi de fevkalade mükemmeldir. Bunlar yer değişse arkadaki dişler öne, öndekiler arkaya giderse yine de rahat edemeyiz ve istifade edemeyiz. Bütün bunlar nasıl tesadüfen olabilir? Bir maymun daktilonun başında otursa ve rastgele tuşlarına bassa anlaşılır bir kelime yazması mümkün değildir. Mesela gel yazabilmesi çok zordur.
Binlerce anlaşılmayan kelime arasında belki bir gel kelimesi de yazılabilir. Ama gel gidelim yazılıysa bunu tesadüfen maymunun yazması mümkün değil. Hele gel gidelim pazara alışveriş yapalım gibi uzunca anlaşılır bir cümle yazılmış olmasına hiçbir akıl ihtimal veremez. Böyle bir şey olamaz, tesadüfen olamaz. Rabbimizin nimetleri sayılmayacak kadar çoktur. Onun nimetlerini saymaya kalkarsak bitiremeyiz. Biz bu nimetleri düşüneceğiz, Rabbimize hamd edeceğiz ve onu çok seveceğiz. Bizi yaratmayabilirdi, yarattı. Yaratmasaydı kimse hesap soramazdı. İnsan olarak yarattı, bir böcek veya bir hayvan olarak da yaratabilirdi. Bizi yaşatıyor da, bizim yaşamamız için ne lazımsa yaratmış ve bizlere ihsan etmiştir. Havamızı, suyumuzu, gıdamızı o ihsan ediyor ve hava ile her dakika bizim hayatımızı kurtarıyor. Trafik kazası geçiren bir adam düşünün. Kan kaybı içindedir. Bir adam da geçerken onu arabasına alıyor ve bir hastane yetiştiriyor. Kanaması durduruluyor. O adam, onu kurtaran adamı ne zaman görse büyük bir minnet hissi içerisinde ona hürmet eder, saygı duyar ve der ki benim hayatımı kurtardın. Sen gelmeseydin, beni hastaneye götürmeseydin ben kan kaybından gidecektim der. Rabbimiz bizim her dakika hayatımızı kurtarıyor. Hava olmasa biz nasıl yaşardık? Bütün kainatı da bize hizmet ettiriyor. Güneşi, ayı, yıldızları, bulutları, hayvanları, ağaçları vesaire. Şimdi aklımıza bir soru geliyor. Peki bunları niçin yapıyor? Buna hiç kimse, hiçbir felsefe ve ilim cevap veremez. Ancak din cevap verebilir. Bunun tek cevabı var, o da Rabbimizi tanımamız, ona itaat etmemiz içindir. Tanıyor muyuz Rabbimizi? Bu kadar nimetleri içerisindeyiz, hayatımızı devam ettiriyoruz. Onu tanıyor muyuz? Bu soruya da maalesef çoğunlukla hayır cevabını vermeye mecburuz. Tanıyanlar var ama az. Bunun içinde ahiret var, hesap var. Bilmemiz gereken ikinci şey şeytan. Şeytanın bize azılı bir düşman olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Rabbimiz de bizim onu düşman olarak görmemizi emrediyor. Çünkü babamız Adem Aleyhisselam'dan beri ona ve onun zürriyetine, bizlere düşmandır. Çünkü onun yüzünden cennetten kovuldu, lanetlendi, tard edildi. Ona secde etmediği için Cenab-ı Hak onu cennetinden kovdu ve ebedi cehennemlik yaptı. Şimdi onun Adem Aleyhisselam'ı ve onun zürriyetini sevmesi mümkün olur mu? Nasıl bize dost olabilir? Öyle büyük bir düşmandır ki hiç uyumaz. Biz uyuduğumuz zaman da o uyumaz. Biz onu göremiyoruz ama o bizi görüyor. Kalbimize de nüfuz edebiliyor.
Sehl-i Tüsteri Hazretlerine bir adam gelir, der ki, dün gece bizim eve hırsız girdi, hiçbir şeyimizi bırakmadı. Kıymetli olan her şeyimizi çalıp götürdü. O da diyor ki, sen şükret ki hırsız evine girdi, eşyalarını çaldı. Ya şeytan kalbine girseydi, kalbini bozsaydı, ifsad etseydi ne olurdu halin? Şeytandan sığınacağız, Allah'ımıza, Rabbimize sığınacağız. Çünkü ona bizim gücümüz yetmez, Rabbimizin yardımı olmazsa biz ona baş edemeyiz. Köpek gibidir şeytan. Bir sürünün yanından geçersek, sürünün köpekleri bize saldırırsa, onlarla ne kadar mücadele edersek, o köpekleri ne kadar uzaklaştırmaya çalışırsak yine de bize saldırırlar. Ama sürünün sahibine haber verirsek, o köpeklerine çağırırsa, köpeklerine bizden vazgeçmeleri için ikazda bulunursa köpekler bizden vazgeçer. Yoksa köpeklerle baş etmemiz çok zor. Üçüncü bilmemiz gereken şey nefsimizi tanımalıyız. O da şeytanın arkadaşıdır. Hatta şeytandan daha tehlikelidir. İki sebepten dolayı. Birincisi sevimli bir düşmandır. Herkes nefsini sever. İkincisi daima insanın içindedir. Şeytan gibi bazen girip bazen çıkmaz. Nice insanları felaketlere sürüklemiş, rezil ve rüsva etmiştir. İnsanın cehenneme atılmasına sebep olanların yakasına yapışılacak kıyamet günü. Sen niçin bana kötülükleri, günahları işlettin de bugün bu azabı çekmeme sebep oldun diye insanlar birbirlerinin yakasına yapışacaklar. Ve dolayısıyla da en büyük düşmanımız şeytanın yakasına yapışacağız. Ve diyeceğiz ki sen beni bu kötü akibete duçar eyledin. Şeytan da diyecek ki beni kötülemeyin, beni azarlamayın, kendi nefsinizi azarlayın. Çünkü ben size teklif ettim, sizin nefsiniz de kabul etti, bu kötülükleri kendiniz işlediniz. Onun için eğer azarlanacak, kötülenecek biri varsa o da sizin nefsinizdir diye en büyük düşmanımız nefsimizin olduğunu bizlere bildiriyor. Dördüncüsü, yapacağımız işleri bilmemiz lazım. Ne yaptığımızı, nasıl amel ettiğimizi bilmeliyiz. Bilmeden bir iş yaparsak kaş yapar yerde göz çıkarırız. Cenab-ı Hakk'ın bize birçok emirleri var, bazı yasakları da var. Emirlerine taat denir, yasaklarına da masiyet, günah denir. Emirlerini yapacağız, yasaklarından da kaçınacağız. Bunları yaparken bu amelimiz dört mezhepten bir tanesine uygun olmuş olması lazım. Eğer bu dört mezhebin haricinde amel ediyorsak bizim amelimizin hiçbir kıymeti olmaz. Bu dört mezhep 1000 seneden fazladır bütün İslam alemi tarafından tasdik görmüş ve dördünün de hak olduğu tespit edilmiştir. Her mezhepte milyonlarca büyük alimler çıkmış ve her biri de mesela Hanefi mezhebinde 1 milyondan fazla alim gelmiş, müçtehit alimler Ve demişler ki bizim mezhebimiz haktır, diğer üçü de haktır. Maliki mezhebinde de yine milyonlarca alim gelmiş. Onlar da aynen hem kendi mezheplerini hem diğer üç mezhebi tasdik etmişlerdir. Şafii mezhebinde de öyle, Hanbeli mezhebinde de öyle. Yani toplam olarak 4 milyondan fazla alimin tasdiki var bu dört mezhebin hak olduğundan. Onun için amellerimiz mutlaka bu dört mezhepten birine uymuş olması lazım. Eğer bu dört mezhebin haricinde amel yapıyorsak, 1000 sene ömrümüz olsa ve bu 1000 seneyi de ibadet ve taatla geçirsek, hiçbir günah işlemesek, bütün emirleri yapsak yanlış yaparız ve hiçbir kıymet ifade etmez. Son zamanlarda mezhepleri inkar eden bazı cemaatler var. Efendim mezhepler de neymiş? Biz mezheplere uymayız. Biz doğrudan doğruya Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriften hüküm çıkarırız. Onlara göre amel ederiz diyenler vardır. Ama bunlar çok yanlış. Böyle şey olamaz. Ameller mutlaka doğru yapılmalı. Doğru nasıl tespit edilecek? Bu kadar sene, bu kadar asırlar geçmiş, bu kadar doğru olduğuna tasdik olan bir söz ki bu dört hak mezheptir. Onlardan birine tabi olup amellerimizi ona göre yapmalıyız. Yoksa hiçbir şeyin kıymeti olmaz. Hoşça kalınız ve Allah'a emanet olunuz efendim.
Gül Bahçesi.